Bugün hapishaneden kaçış oyunu oynayacağız. Değişik bir oyun. Bakalım kaçabilecek miyiz hapishaneden?
Ne olacak?
Ah, hello, Henry.
Aa bu bir şey.
Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are
Baya büyük bir hapishane.
Ay bu bizi neden hapishaneye atıldı?
kept here. And now we have the infamous Henry Stickmin.
Efendim?
You're going to be here for a long time.
Bir suç işlemiş herhalde.
Grigori, take him.
Oldu.
You wait here until cell found.
Burada dur diyor. Burada dur, sakın kaçma diyor. Tek bizi değil. Diyor ki kızı kaldır herhalde, ayak. Çünkü diğerini
Hangisini seçelim? Şunu şunu bir seçelim mi?
bak diyor. Tamam. Kız herhalde şey yukarı kaldıracak.
<laughs>
Hmm. Tamam dedi. Ha o bizi kaldırdı.
Hı hı. İşe yaradı herhalde.
Ha kırdık da. Kızı kurtaralım mı?
Kurtaralım, bize yardım etti.
Aynen. Galiba böyle. Gel gel bakalım. <laughs> Adam da hiç umurunda değil.
Hı hı.
Thanks.
And I'm like, look at how much I care.
Aha.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage.
<laughs> That's funny.
Şimdi ne diyeceğiz ya da
Sen seç.
hmm. Bunu deneyelim.
Kılık değiştirme bu.
Hı hı.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Uzun bir gözlük iki kişi.
Hey buddy.
Ee. <laughs> Tipe bak. Ben göbek.
Ama yakalandı ya.
Aa. Yakalandık.
O zaman
Şu ne?
Doo-doo-doo.
Dikkat. Hey buradayım.
Oh yeah, last night I kept.
<laughs>
bu işe yarayacak herhalde.
Aynen. <laughs> Dans buyurdu.
Evet.
Yok olmadı.
Hadi ya.
Çünkü biz dans ettik, onlar da dans etti. Hiç durmaz ki bu. Bu ne? Senkronize take down.
Bunu deneyeceğim.
Bu ne? Tamam.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Ya bu da olmadı.
<laughs> Üstüne atladı.
Bir tane kaldı.
Senkronize take down.
Oh yeah, last night I kept.
Ha bayıltma.
En mantıklısı bu.
<laughs> Aynen, biz niye bayıltmayı seçmedik ya iki saattir.
Hmm. If we can get
Dans
Anlamadım ki.
you up there, you could get in and open this door.
bile ettik, alay çektik. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Judo Torm, The Force.
Bu değişik, bunu seçeceğim.
Aa, aynen. Işınlanma aletleri. Aa, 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 aa. Ay yok. <laughs> Kadın yan, yanlışlıkla.
Olmadı.
Bu ne? Judo Torm. Judo atlayış.
Judo.
<laughs>
Yine tutturamadık.
Bu olmaz.
Son bir tane.
The Force.
Oo, şimdi ya niye bo boğazımızdan tutuyor?
Beyin gücü.
Var ya, elimizden falan tut. Aa. Bize her yere yapışıyor.
Oh yes, go!
Aa,
Kapıları açtım.
Quick, in here.
herkes kaçıyor. <laughs> Dedeye bak. Aa.
Zapantusta!
Nereye?
Hold it right there, inmates.
Aha. Ee, bak bu kızınkiler, bu da erkeğinkiler. Bu da bizimki.
Hangisini seçelim?
Bu e, el bombası.
El bombası.
Bunun için el bombası. Diğerininki. Alttaki alttaki. Bu da kadınınki. Ne olsun?
Yok, o zaman bu silah olsun.
Bu da
Bununki de bu ne? Lazer mi bu?
şey o. Aa, elektrik çarpıttı bize yanlışlıkla.
So, you say all inmate is out of cell.
Ama işe yaradı.
Aa.
Yeah, some idiot left
İlkinde
Ama
Hey, I
bulduk.
bize oldu olan çarptı.
just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or... I thought you press.
Asker gibi giyineceğiz herhalde. Diyor ki
Kılık mı değiştireceğiz?
bu merhaba ben askerim.
Yok.
Bu böyle yapmak.
Bunu seçelim mi?
Göstermeyeceğiz.
We'll regroup with, uh, third floor, and we'll help them clear out maximum security. What do you think?
Bir göstermemek lazım.
Duh, I like.
Dönüyoruz. Aha.
Who get the guards?
<laughs> Bunu da Blendin deni.
İşe yaramadı. Blend'ini deneyelim.
Hold the elevator?
Merhaba.
Thanks. Can you believe this inmate outbreak?
Bir şeyler diyoruz.
Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Gözüksüler ne oluyor?
Oh yeah, we transferred
İşe yaradı herhalde.
Herhalde.
from the eighth floor.
From the cafeteria? Nice try, inmates.
Aha.
Hayır, yaramadı.
<laughs> Ya.
Hangisi kaldı?
Tek toz kaldı.
Hep en sonda tutturuyoruz.
We'll regroup with, uh...
Aynen. Aa, şapkayı attık.
There is convict here! Get down on ground.
Bunları yakalattık.
Dışarı çık.
I don't like this. Henry!
Hapishane karışmış.
Back to your cell, inmates.
Ne yapacağız? <laughs> Bu ne?
Hangisini seçelim?
Adrenalin.
Adrenalin.
Adam oldu
Olmadı.
<laughs> Aynen. Bir Dick Knife herhalde. Ay kız da uçtu.
Kıza da vurduk.
Ama biz kazandık. Perfect. <laughs> Bu ne? Erkek mi ya?
What, you think that will upset me? Oh, that inmate's...
Thanks, I guess.
Ne oldu?
Now let's get out of here.
Adama dur.
Şuradan mı çıkalım? Bence şuradan. Bir de kaya. Kaya diyor kaya. Bu ne? Her şey. Motor.
Hangisini seçelim?
En mantıklısı bu. Herkes onu.
Ama <laughs> olmadı.
Herkes
Hani en mantıklısı oydu.
<laughs> aşağı düşmek miydi ya? Ben aşağıda sanıyorum.
Motosikleti deneyelim.
Tamam.
Arabayı deneyelim.
Gel gel.
Yeah, good.
Kapat diyor. Ne oluyor?
Uh, who's driving?
Işıklar yok ya. Telefon ışığı.
Yanlış yere girdik.
Galiba orada şeyler varmış.
En mantıklısı motosiklet.
Hmm.
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in fifty years, and the day you show up, this happens.
Motosiklet. Motosikletle gidiyor.
You are going to regret every
İzleyelim. Ya.
Ağzına.
Güldü. Bitti mi oyun?
Ne ara?
Evet, oyun bu kadardı. Hapishaneden kaçabildik.
<laughs> Aynen çok kolaymış.
Evet.
Ama bir yere yapıştı.
Bir sonraki hapishane kaçış videosunda görüşürüz.